Merhaba arkadaşlar, Kripto Atlantis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yepyeni indikatörümden bahsedeceğim. Birincisi Atlantis Duvarı, ikincisi de Atlantis Power indikatörü. İlk önce Atlantis Duvarı'nı anlatacağım. Bundan aylar aylar önce arkadaşlar biliyorsunuz sizlere Trend Monster ile tanıştırmıştım. Muazzam başarılar elde etti. Birçoğunuz çok güzel paralar kazandınız. Çok güzel geri dönüşler aldım. Gerçekten çok mutluyum. O yüzden bunun yanına iki yeni indikatör daha eklemek istedim. Dilerseniz ilk indikatörümüze başlayalım ama başlamadan önce şunları söylemek isterim. Videonun sonunda nasıl kullanabileceğiniz, yani talimatlar nedir onlardan bahsedeceğim. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoya başlamadan da bir beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Atlantis duvarına başlayalım. Arkadaşlar Atlantis duvarı indikatörümüz burada gördüğünüz gibi 3 kademeden oluşan bir indikatör. Eğer fiyat aşağıdaysa, yani şu anda olduğu gibi günümüze gelelim. Fiyat aşağıdaysa eğer Atlantis duvarının ilk bölgesi bizim birinci direnç bölgemiz oluyor. Ortası pivot direnç bölgemiz, en üstü de en yüksek yani high seviyedeki direnç bölgemiz. Low range bölgemiz, pivot bölgemiz, high range bölgemiz olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Biz şu anda bu grafiğe nerede bakıyoruz? 4 saatlik mum diziliminde Binance borsasında bakıyoruz arkadaşlar. Yani Binance borsasındaki alıcı ve satıcıların olduğu en önemli bölgeler, önemli destek ve direnç bölgelerini görüyoruz arkadaşlar. Peki bu indikatörümüz hangi saat dilimlerinde çok başarılı çalışıyor? 1. 4 saatlik mum diziliminde benim en favori olarak gördüğüm 4 saatlik mum diziliminde çok güzel çalışıyor arkadaşlar. İkincisi 1 saatlik mum diziliminde çok güzel performans gösteriyor. Buna birazdan bakacağız. Ve üçüncü olarak da 30 dakikalık mum diziliminde güzel başarılar elde ediyor arkadaşlar Atlantis duvarı indikatörümüz. Peki bu indikatörümüze nasıl bakıyoruz? Nasıl çalışması lazım? Biz bu işlemler yaparken neler yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar az önce söyledim ya, fiyat aşağıdaysa eğer yukarıda bizim ilk direnç bölgemiz, yani neresiymiş? 65.484 dolar seviyesi. Bu bölge bizim için kırılması güç bir bölge. Eğer bu bölgenin üstünde bir 4 saatlik mum kapatırsak işte o zaman nasıl işlemler yapmalıyız? Hemen bu bölgeden alımlarımızı yapmalıyız.
Alt bölgesine de 4 saatlik ya da 1 saatlik ya da 30 dakikalıkta bir mum kapanışı görürsek işte orada da stop olmalıyız. Yukarıda da bizim ilk dirençle karşılaşacağımız bölge neresiymiş? 66.885. Bir üst kademe de arkadaşlar 68.300 dolar seviyesi. Şimdi bu bölgeleri söylüyorum da peki geçmişte nasıl performanslar sergilemiş? Gelin onlara beraber bakalım. İlk örneğimize şuradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi fiyatlar hani şu anda günümüzde olduğu gibi aşağıdaymış. Fiyat aşağıdan yukarıya doğru geldiğinde bir 4 saatlikte bakın burada bir dirençle karşılaşıyor. Neden? Burada satıcıların yoğun olduğu bir bölgeymiş. Ardından bir sonraki 4 saatliğe geliyor. Yine kıramıyoruz. Görüyor musunuz? Yine kıramıyoruz ve bir sonraki 4 saatliğe geliyoruz ve artık buradaki bu satış duvarı yavaş yavaş inceldiği için arkadaşlar fiyatlar yukarısına mum kapanıyor. Biz burada ne yapmalıyız? İşte bu bölgeden, tam bu bölgeden, yani nereden geçiyor? 61.700 dolar 30 Haziran günü bu bölgeden alımlarımızı yapmalıydık ve ne yapmalıydık? Bir sonraki 4 saat eğer bu bölgenin altında mum kapatıyor olsaydı biz stop olmamız gerekecekti. Ancak fiyatlar ne oluyor? Bu aşırı satıcılı bölge artık aşıldığı için burası ne oluyor? Direnç değil. Artık bizim birinci destek bölgemiz olmuş oluyor. Fiyatlar pivot bölgesine geldiğinde de bu bölgenin üstünde kapatarak bizde bir rahatlama oluyor ve aşağıdaki stop seviyemizi artık yukarıya taşıyabiliyoruz. Yani nereye? Bu bölgeye stoplarımızı taşıyabiliriz anlamı taşıyor bu indikatörümüz. Ardından fiyat yukarıya çıkınca ne oluyor? En üst high range bölgemiz olan en yüksek direnç bölgemizde fiyatlar ne oluyor? Takılıyor arkadaşlar. Bakın burada takılıyor. Bir sonraki 4 saatlikte kapatıyor. Bir sonraki 4 saatlikte burayı kıramıyor. Bir 4 saatte kıramıyor. Bir 4 saatte bir nereden baksanız burada bir gün yani 24 saati bu bölgeyi kıramayarak geçiriyoruz. Peki niye kıramıyoruz? Çünkü burada aşırı yoğun satıcılı bölge olduğu için burayı kıramıyoruz arkadaşlar ve fiyatlar ne oluyor? Birinci pivot bölgemizin altına mum kapatarak fiyatlar artık burada gevşiyor ve aşağıya doğru geliyor ve bizim son destek bölgemize gelmiş oluyor arkadaşlar. Artık bu bölgelerde de kar almış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada eğer 1-4 saatlik daha üstünde kapatsaydı ne yapacaktık? Hemen tekrardan alımlarımızı yapıp hemen aşağısına stop yazacaktık arkadaşlar. Ve fiyatlar bu bölgeyi kıramadığı için aşağıya geliyor ve bu bölgenin altına mum kapatıyor. Artık biz buradan sonra bizim için ne olmuş oluyor? Burası bizim için önemli bir direncimiz oluyor ve bu bölgeler güzel de short bölgeleri. Çünkü niye? Aşağısını artık mum kapattığı için yukarıda çıkarsa burada stop olmamız lazım. Short da çok başarılı şekilde çalışıyor ve fiyatlar tekrardan yukarıya doğru geldiğinde, yani matematiği anlıyor musunuz arkadaşlar? Mesela burada olmayan burada oluyor. Burada da nasıl yaparız mesela? Hemen onu da anlatayım. Fiyat Atlantis duvarının en yüksek bölgesini kırdıktan sonra Artık bizim bu eski direnç bölgemiz, yani buradaki bu dirençler ne olmuş oluyor? Bizim desteğimiz oluyor. Tam bu bölgeden alımımızı yapıyoruz. Hemen bu bölgeye stop yazıyoruz ve fiyatlar bu bölgenin altına sarkmayarak güzel bir mini rally'e başlıyor. Nerede peki sonuçlanıyor bu rally? Bakın fiyatlar yükseliyor. Atlantis duvarı çok aşağıda. Fiyatlar bir kademe daha yükseliyor ve buradan fiyat gevşedikten sonra geliyor ve Atlantis duvarının ilk destek bölgesine takılıyor. 1-4 saatlik burada kapatıyor. 1-4 saatlik burada kapatıyor ve burada mumu kapatıyoruz ve burada artık buradan satın aldığımız, burada artık kar almamız gerekmekte arkadaşlar. Daha sonra fiyat ne oluyor? Fiyat aşağıya doğru geldiğinde en aşağı destek bölgemiz kırılmıyor görüyorsunuz. Buradan satın aldığınızı isterseniz bu bölgenin altına da stop loss yazabilirsiniz. Çünkü önemli olan buradaki bu kademelerin en altındaki bir mum kapanışıyla felaket senaryosu olur. Tıpkı burada olduğu gibi, günümüzde yaşadığımız gibi dün FED faiz toplantısından sonraki bu oluşan durum gibi arkadaşlar. Ve bakın burada Atlantis duvarı kırılmıyor. Aşağısında mum, yani bu fitillere bakmayın arkadaşlar. Önemli olan mum kapanışlarıdır. Biz 4 saatlik mum diziliminde baktığımız için mum kapanışlarıdır. Mumu aşağısına kapatmayarak fiyatlar tekrardan yukarıya doğru hamlesini yapıyor ve artık burayı kırdıktan sonra bizim için önemli olan destek bölgemiz burası olmuş oluyor ve desteği kaybediyoruz ve fiyatlar aşağıya doğru geliyor. Pivot bölgesini de kaybediyoruz ve artık burası, bu pivot bölgesi de bir destek direnç görevi görüyor bize. Direnç olarak görüyorsunuz. Dün bunu yaşadık. Powell konuşma yaparken Atlantis duvarının pivot bölgesini bile kıramadı arkadaşlar fiyatlar ve Powell'ın açıklamalarından 1-2 saat sonra da Atlantis duvarı kırılıyor. Bizim için şimdi az önce videonun başında da söyleyeyim. Burası bizim için ilk direnç bölgemiz 65.484. Bir sonraki direnç bölgemiz neresi? 66.900. En yüksek high seviyemiz de 68.300. Bu bölge kırılmadan Bitcoin'in yükselişini beklemememiz gerekiyor arkadaşlar. Atlantis duvarını gün içerisinde sizler de kullanarak neler başardığını göreceksiniz. Bunu dilerseniz az önce söylediğim gibi 1 saatlik mum diziliminde de çalışabiliyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz Atlantis duvarının pivot bölgesinin başarısını, pivot bölgesinin başarısını ve bu bölge kırılıyor ve büyük yükseliş geliyor. Ardından bizim için destek bölgemiz burası, güzel destek sağlıyor, güzel destek sağlıyor ve kırılıyor. Ama pivot bölgemiz kırılmıyor görüyorsunuz. Pivot bölgesi kırılmıyor, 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 kırılmıyor. Bakın kaç saat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saat kırılmıyor. Fiyatlar yukarıya doğru gidiyor ve Atlantis duvarı kırılarak tekrar bir yükseliş geliyor. Ardından fiyatlar Atlantis duvarının altında kalarak bir daha Atlantis duvarının üzerine çıkamıyor. Fiyat ve aşağıya doğru baskılanıyor. Burada da bir kırılım var ama pivot bölgesi kırılmıyor ve fiyatlar aşağı geliyor. Şu anda saatlikte de bizim için önemli direnç bölgemiz 65.400 dolarlık seviye olarak karşımıza çıkıyor. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Buradaki yeşil alan, kırmızı alan da şunu temsil ediyor.
Eğer bu bölge yeşil alansa güvenli bir alandır, güvenli bir destek bölgesidir. Kırmızı olduğunda da bu bölge güvenli bir alan, güvenli bir direnç, yani satıcıların yoğun olduğu bir bölge olarak bizim karşımıza çıkıyor. Yeşil olursa da aşağıdaki seviyeler yoğun alıcıların olduğu bir bölge. Tabii ki bazen bu alıcılar gevşeyebiliyor ve fiyat kırılıyor ve ardından burası artık destek değil direnç görevi görmüş oluyor arkadaşlar. Şimdi Atlantis duvarını anladığımızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız veya kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmından bana bunları iletin arkadaşlar. Atlantis duvarını bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar ve dilerseniz Atlantis Power'a bakalım. Atlantis Power indikatörümüz de arkadaşlar bu şekilde iki tane çizgili hareketli ortalamalı bir indikatörümüz arkadaşlar. Burada Hull Slow ve Hull Fast olarak iki tane optimizasyonu var. Burada ben artı yaptım bunu. Normalde çizgi olarak size gelecek. Bunu isterseniz buradan kalınlaştırabilirsiniz. Ben burada Hull Slow'u artı olarak daha hani grafik olarak farklı görünsün diye bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz ilk önce bunun optimize ayarlarına buradan giriyorsunuz. Şurada ayarlar bölümünden. Hull Slow'u önce bir ya da ilk önce Hull Fast'i bir kapatalım ve sadece Hull Slow'u backtest'ine bakalım. Bu da arkadaşlar şu şekilde çalışan bir indikatör. Yukarısında kalıyorsak al, aşağısında kalıyorsak da sat sinyali olarak çalışan, görev yapan, destekleri ve dirençleri bize gösteren indikatörümüz arkadaşlar. Bunun hemen bir Hull Fast'i açalım. Hull Slow'u kapayalım. Burada da gördüğünüz gibi biraz günümüzden bahsedelim. Günümüze geldiğimiz zaman bakın Fed Powell konuşmasından sonra bu bölge kırılıyor ve daha sonra gördüğünüz gibi burası 4 saatlik mum diziliminde ne olmuş oluyor bize? Direnç oluyor. Bu bölgede bakın üstünde mum kapatamıyoruz, mum kapatamıyoruz ve an itibariyle şu anda da bir fitil attık ve burada da mum kapatamadık ve fiyatlar aşağıya doğru geliyor. Bu Atlantis Power'da arkadaşlar siz hangi saat diliminde bakarsanız bakın. Bakın tekrar söylüyorum. Hangi saat diliminde bakarsanız bakın buradaki çizgiler değişmiyor. Atlantis duvarında değişiyor. Ancak Atlantis Power'ı bu şekilde tasarladım. Hiçbir şekilde değişmiyor. Bunu 1 saatlikte bakarsanız da burası bu şekilde gözükecek. 4 saatlikte bakarsanız hangi saat diliminde bakarsanız bakın arkadaşlar. Şimdi burada iki tane çizgimiz var arkadaşlar. O yüzden bu iki çizgimiz de aynı görevi görüyor. Fiyat aşağıdaysa bu çizgilerimiz destek, fiyat direnç, fiyat yukarıdaysa bu çizgilerimiz destek görevi görüyor. Altında kapatıyorsak satış sinyalidir ya da stop loss sinyalidir. Yukarısında mum kapatıyorsak da alış sinyalidir. Çizgilerimizin hemen altı da stop loss seviyesidir arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyoruz. Tıpkı bakın burada aşağısında mum kapatamayarak stop olmayışımız gibi. Bu bölgenin altını kapatsaydık stop olabilirdik. Ancak mum kapatmıyoruz ve yukarıya Diğer power gücümüzü de üstüne mum kapatarak fiyatlar yukarıya gidiyor. Peki iki indikatörümüzü ahenk içerisinde nasıl kullanıyoruz? Hemen Atlantis duvarında açıyorum ve evet, karşımıza böyle bir grafik yapısı çıkıyor. Şimdi hani Atlantis duvarına baktık ya, size ne dedim? 65.485 dolardı değil mi direnç bölgemize? Biz bunu mu bekleyeceğiz? Tabii ki hayır, bunu beklemeyeceğiz. Atlantis Power çizgimizin üstündeki bir kapanışla beraber de alım yapabilirsiniz. Sonra sizin bir diğer direnç bölgemiz hemen yukarısında olacak. 65.480 dolar seviyesi. Bu bölgedeki stratejiyi de tabii ki sizlerin oluşturması lazım. Bu bölgenin üstünde kalarak stoplarınızı yavaş yavaş yukarıya taşıyabilirsiniz. Ya da short düşünüyorsanız da fiyat bu bölgeye geldiğinde short pozisyon açabilirsiniz. Yukarısında mum kapatıyorsa hemen stop olabilirsiniz ya da long'a geçebilirsiniz. Bu şekilde stratejilerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Çok da fazla sizi teknik anlamda bilgiye boğmak istemiyorum. İşte bu Atlantis Power ve Atlantis duvarının altında yatan matematiksel, hangi matematiksel verileri kullanıyor? Bunlara çok girmiyorum çünkü videonun da süresini çok uzatmak istemiyorum. Ancak mantık tamamen bu arkadaşlar. Saatlikte de bakarsanız bakın bu, 4 saatlikte bakarsanız da bu arkadaşlar. Bizim için önemli olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tüm hareketli ortalamaların üzerinde kalabiliyorsak işte orada bu şekilde yükselişler gelebiliyor. Bakın Atlantis Power'ın ilk çizgisinin üzerine çıkmışız burada. Ardından ikinci çizgimizin üstüne çıkmışız. Duvarları kıra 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 gelmişiz ve en önemli alım bölgesi tabii ki burası. Bu bölgeden sonra da bakın güzel yükselişler geliyor. Ardından buradaki bu çizgilerimiz de bizim için destek direnç görevi görüyor arkadaşlar. Güzel kazançlar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Eğer kafanızda kaotik, ya ben hocam anladım ama kullanamıyorum, nasıl daha güzel stratejiler oluşturabilirim diyorsanız da teknik analiz eğitimi alarak bunların size nasıl stratejiler oluşturabilirsiniz? Ya bu indikatörler arasında bir ahenk içerisinde nasıl alımlar yapabilirsiniz? Nasıl satışlar yapabilirsiniz? Nasıl stop kullanabilirsiniz? Nasıl psikolojinizi yönetebilirsiniz? Bunlarla ilgili maalesef teknik analiz eğitimi almanız lazım ki sizlere 6 günlük bu periyotta ilmek ilmek bütün bilgileri işleyelim, bütün konuları işleyelim. Çünkü sadece buna bakarak alsat yapmak evet olabilir mi? Olabilir tabii ki. Sadece bunlara bakarak da alsat yapabilirsiniz. Ama başka başka aşağıda osilatörleri kullanarak, osilatör yardımıyla da osilatörlerden yardım alarak da mesela bir tane osilatörü açtım. Buradaki bu yardımları kullanarak da fayda sağlayabilirsiniz. En azından yaptığınız alım satımların sağlamasını bu bölgelerde yapabilirsiniz. Hani alım yapıyorsunuz ama aşağıdaki osilatörde size al emrini veriyor mu gibi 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 arkadaşlar. Ancak sizlere yetebilecek seviyede bir Trend Monster zaten elimizde var. Görüyorsunuz sat sinyalini bize 67 bin dolarda verdi ve fiyatlar 64 bin dolarda. Elimizde şu anda Atlantis Duvarı ve Atlantis Power gibi güzel indikatörler de var. Bu arada Atlantis Duvarı'nı şöyle bir kapatayım. Atlantis Power'da dilerseniz arkadaşlar burada Hull Fest'i kapatıp sadece Hull Slow'la da çalışabilirsiniz. Ya da Hull Fest'i açıp sadece Hull Fest'le de çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin tecrübelerinizle baki bir şey. Bakarsınız ayarlar kısmına gelirsiniz. Buradan kapamaları, açmaları yapabilirsiniz. Buradan işte sembolleri değişebilirsiniz. İsterseniz artı yapın, isterseniz daire olarak buradaki çizgileri değişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir görsel durum arkadaşlar. Buradaki herhangi bir optimize ayarlarla oynamayın arkadaşlar. Buradaki bu girdilerle en güzel ayarlar bu şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdi nasıl erişim alacaksınız? Arkadaşlar erişim almak için YouTube videosunun altındaki yorumlara yorum yazarak, yani tradingview hesabınızın kullanıcı ismini yazacaksınız ve size verdiğim bu tradingview erişim linkinden favorilerinize ekleyeceksiniz. Bu çok önemli. Favorilerinize ekledikten sonra sizin göstergelerinizde Atlantis Duvarı bu şekilde yeşil logolu olarak görünecek arkadaşlar. Atlantis Power ve Atlantis Duvarı. Favoriye alacaksınız. YouTube videosunun altındaki yorumlar kısmına da TradingView kullanıcı isminizi yazacaksınız ve size 24 saat içerisinde erişimlerinizi vermiş olacağım. Umarım beğenmişsinizdir indikatörü. Zaten kullanarak siz bunları tecrübe edeceksiniz. Kullanarak tecrübe ettikten sonra beğenileriniz zaten bana özel olarak zaten iletirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. 17 dakika oldu. Kısa tutmaya çalıştım ki hani sizleri sıkmayayım. Daha böyle kompakt, hızlı şekilde anlatabileyim. Eğer anlamadıysanız lütfen yazın. Anlamadıysanız bir sonraki yarın yeni videoda daha mesela sorduklarınızla beraber yeni bir video üretebilirim, yapabilirim arkadaşlar. Lütfen yorumlar ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.